Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Çok memnun oldum. Sağ olun, o şeref bize ait. Çok memnun oldum. Günaydın. Günaydın, merhabalar, hoş buldum.
Geldiğiniz için teşekkür
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Günaydın.
Belediyesi Başkanı Sayın Tunç Soyer de bugün aramızdalar. Kendisine de tekrar hoş geldiniz diyoruz. Efendim biliyorsunuz biz Çocuk ve Gençlik Edebiyatı Günlerinde çeşitli temalar seçiyor, cesur olmaktır diyor. Her şey düşmeyi ve belki bundan dolayı yalnızlaşmayı da gerektiriyor. Düşündüğünü söylemeyi, sorgulamayı, bütün gücüyle hayatın bütün kurallarına karşı daha iyi olanı aramayı her zaman tetikliyor. Ve yazmanın bu ruhu, bu güzelliği bizim iyi geleceğini, bizi iyileştireceğini, bizi daha iyi yarınlara taşıyacağını bu edebiyat günlerinin serüveni anlatılmaya değer. O yüzden ben şimdi hemen alkışlarınızla Ege Çağdaş Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yıldız Ünsal'ı sahneye davet etmek istiyorum efendim.
İzmir Çocuk ve Gençlik Edebiyatı Günleri ile çocuklarda okuma hevesi yaratmak, hayatları boyunca iyi bir okul olma alışkanlığı kazandırmak ve gençlerimizi edebiyatın o kocaman dünyası ile tanıştırmak istedik. ÇOGED'de bir diğer amacımız çocuklarımızın rehberi olan öğretmenlerimize de yeni yollar, yeni fikirler sunmaktır. İzmir Büyükşehir Belediyesi bunca yıldır bizi hiç yalnız bırakmadı. Bu sene de desteğini tabii ki hiç bizden elini çekmiyor. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz ve bugün bizi onurlandırdınız buraya katılarak.
Cesaret sözcüğünü görünce benim de aklımda bir zincir vardır. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Benim aklımda hep empatiyle başlayan, özgürlükle son bulan bir zincirdir bu. Empati yapmaya başlarsanız vicdanınız canlanmaya başlar. Vicdanınız dirildikçe, canlandıkça merak duygunuz uyanır. Merak ettikçe öğrenmeye başlarsınız, okumaya başlarsınız. Okudukça, öğrendikçe cesaretiniz artar. Mümkün olduğunu görmeye başlarsınız ve cesaretiniz arttıkça özgürleşirsiniz. Kısacası empatiyle başlayan ve özgürleşmeyle son bulan bir zincirin halkalarıdır bunlar. Bugün cesaret konuşacaksınız anladığım kadarıyla. Çok eksikliğini hissettiğimiz bir şey, çok mumla aradığımız bir şey. Dilerim ki onu canlandırmak mümkün olur, onun kıymetini anlamak, anlatmak mümkün olur. Çocuk ve edebiyat Çocuk ve gençlik edebiyatı hakikaten çok iyi bir başlık, çok özenli seçilmiş bir başlık bence ve 9 senedir bunun devam ediyor olması da çok kıymetli. Çocukların ve gençlerin edebiyatla buluşmasıyla zenginleşeceklerini biliyoruz. Dolayısıyla bu konudaki katkının çok anlamlı olduğunu düşünüyorum ben de. Zaten EÇEV'le SEV'in buluşmasının çok bereketli bir alan yarattığının farkındayım. Buradan daha kim bilir ne kadar çok meyve çıkacak. Ben buraya emek veren herkesi bütün kalbimle kutluyorum ve diliyorum ki bu emekler, bu gayretler çocuklarımız ve gençlerimiz için de yine deniz feneri olur.
Buradayız efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Çok sağ olun.